Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte aynı tipteki üç olimpiyat sorusunu inceleyeceğiz. Bu tarz sorulara nasıl yaklaşılmalı ve bu tarz sorularda nasıl güzel trikler kullanabiliriz? Bunlarla ilgili konuşacağız bugün. Şimdi dilerseniz ilk sorumuza bakalım. Soru U M O iki bin dokuz sorusu. Yine bir x sayısı vermiş. Olduğuna göre bu kaçtır diyor. Bu soruların aslında hepsinin mantığı bu sayıların neden bu şekilde verildiklerini ve nasıl bu sayılarla oynayabiliriz, bunların farkına varmak. Aslında bunu arıyoruz bu tarz sorularda. Mesela x sayısını vermiş şimdi. Benim bu tarz sorulara ilk yaklaşımım şöyle oluyor. Genellikle verdiği değerde ben değişken atıyorum. Mesela dilerseniz şöyle yapalım. Burada x, mesela a yerine şu değişkeni atı-, atayalım. Küp kök on bir artı kök üç yüz otuz yedi mesela a olsun. Mesela bu değişken değiştirmeyi atadım. B de diğeri olsun mesela. Küp kök on bir eksi kök üç yüz otuz yedi olsun mesela. O halde ben x'in ne olduğunu söyleyeceğim. A artı b olduğunu söyleyeceğim. Ve bana neyi soruyor? X küp artı on sekiz x'i soruyor. Şimdi benim ilk, bakın ilk gözlemlediğim şey şu. Ben eğer a küple b küpü toplarsam o küp köklerden kurtulurum ve o kare kökler de birbirini götürür ve bir tam sayı elde ederim. O halde bir yazalım mı? A küp artı b küp neye eşit olacak? yirmi ikiye eşit olacak. Çünkü oradaki kare kökler kök üç yüz otuz yediler gitti. on bir artı on birden yirmi iki. Güzel. Burada küp açılımı da yapayım. Ne yaparım küp açılımı yaparsam? A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare eşittir yirmi iki oldu. E, A artı B zaten X değil miydi? Güzel. Şimdi yavaş yavaş aslında soruyu çözmeye başlıyorum. Bakın bana ne, sor-, ne sormuş? X küp artı on sekiz x. X küp artı on sekizi nasıl yazabilirim ben on sekiz x'i? X parantezinde x kare artı on sekiz diye değil mi? Ha, bakın zaten burada da x var. E biz burada da x bulduk. O halde ben şu a kare eksi a b artı b kareyi x kare artı on sekiz ile acaba bağdaştırabilir miyim diye düşünüyorum. Yani sorunun triğinin burada olduğunu, e, düşünüyorum. Mom-, en azından mom-, şimdilik motivasyonum bu. Şimdi a kare artı b kareye bir bakalım mı? A kare artı b kare. Şimdi a kare artı b kare bir de ne var? Eksi A B var. Doğru mu? Peki. Şimdi a kare artı b kare eksi A B'yi de ben şöyle yazsam. Şimdi a kare artı b kareyi hesaplamak zor çünkü. Onu şöyle yazalım. Şimdi x kare var ya, bakın x kare artı on sekize gitmeye çalışıyorum. O halde şöyle yapalım. Bu ifadeyi a artı b'nin parantez karesi eksi üç a b diye yazalım. Neden? Çünkü a artı b'nin parantez karesi x kare ya. Ha bakın şuradaki x kareyi de yakaladım. Artık şurası on sekiz ise yaşadım. A çarpı B'yi soruyor. Şimdi A çarpı B ne arkadaşlar? Ee, şöyle yapalım. Güzel yazalım. A çarpı B'miz bizim. Bakın bunlar dikkat edin. Kök içleri çarpılacak ya. Bakın iki, e, buradan ne gelecek? iki kare farkı gelecek. iki kare farkını yazarsak küp kökün içerisinde yüz yirmi bir eksi üç yüz otuz yedi karşımıza çıkacak. Bu da eşittir ki küp kök eksi iki yüz on altı. E bu da aslında eksi altıdan başka bir şey değil. Demek ki burası da eksi üç çarpı eksi altıymış. Yani burası da x kare artı on sekizmiş.
Demek ki aslında x çarpı x kare artı on sekiz yirmi ikiymiş. Aslında bize baştan beri sorduğu şey buymuş. Biz sadece bunu çözümlemiş olduk. E bize de zaten onu soruyordu. Cevap yirmi iki olacak. Bakın gördüğünüz gibi sayıyla oynadık ve bize sorduğu ifadeyi buna benzetmeye çalıştık. Motivasyonumuz buydu. Hemen bir diğer soruya geçelim. Mesela bu da çok benzer bir soru. Üstteki çözümü siliyorum. Şöyle. Bu da çok benzer bir soru. Bakın A sayısını vermiş. Bir şey soruyor. Şimdi biraz düşünelim. Şimdi A sayısı. Burada yine ben değişken değiştireceğim. Ne diyelim? Küp kök üçe t diyelim mi? Diyelim. O halde alfa sayımız neye döndü? T kare eksi t artı bir. Bu ifade size neyi hatırlatıyor? T kare eksi t artı bir. Sanki küpler farkı açılımından geliyor gibi. Onu hatırlatıyor gibi. O halde her iki tarafı, yani alfayı ben t artı bir ile çarparsam eğer sağ tarafta ne elde edeceğim? T küp artı biri elde edeceğim. Doğru mu? E, t küp artı bir çok güzel. T küp ne? üç artı bir daha dört. Ha, demek ki benim alfa sayım aslında dört bölü t artı bir olarak yazılabiliyormuş. E bu da ne? dört bölü küp kök üç artı bir olarak yazılabiliyormuş. Bakın bu çok daha sade bir form ve soruda bize istediği ifadeyi açmamızda bize daha yardımcı olacak. Şimdi bana neyi soruyor? Bunu soruyor. Hadi bakalım. Şimdi dört eksi a neyi soruyordu? dört eksi a bölü a üssü altıyı soruyordu. Bakın bu ifadeyi yerine yerleştirelim. Sorumuz çıkacak. Ne gelecek buradan? dört eksi dört bölü küp kök üç artı bir bölü dört bölü küp kök üç artı bir. Bunun altıncı kuvvetini soruyor. Payda ile çarpalım. Yani küp kök üç artı bir ile çarpalım. Şunlardan kurtulalım. Ne gelecek buradan? dört küp kök üç artı dört eksi dört bölü dört üssü altı gelecek. dörtler birbirini götürdü. dört kök üç, dört küp kök üç kaldı yukarıda. E buradaki dörtler de birbirini götürdü. Sadece ne kaldı? Küp kök üçün altıncı kuvveti kaldı. Bu da dokuzdan başka bir şey yapmaz. Pekala. Gördüğünüz gibi bu soruyu da güzel bir şekilde çözümlendirdik. Dediğim gibi oynuyoruz sayılarla. Şuradaki değişken değiştirmeyi yapmak önemli çünkü fark etmemiz gerekiyor. Burada ilk başta şurada gözükmüyor çünkü. Ama değişken değiştirmeyi yapınca sanki benzemeye başlıyor. Bakın burada da bir benzerini yaptık. A küp artı B küp yapıp küp açılımını açtık. E burada da zaten küp açılımının bir farklı versiyonunu vermiş. Bu sefer de biz kübe tamamladık çarpanla çarparak. Uygun çarpanla. Şimdi bir diğer soru. Bunu kanalda çözmüştüm zaten. Bakın yine değişken değiştirme. Ben çok seviyorum bu tarz sorularda değişken değiştirmeyi çünkü çok yardımcı oluyor. Mesela ikiye alfa diyelim. Bu arada en küçük sayılara eğer alfa beta derseniz diğerleri hani kareleri küpleri falan geldiği için görmek daha kolay olur. Hani neye göre değişken değiştiriyorsun diye soranlarınız için. Ee, sekizinci dereceden kök iki yüz kırka da beta diyelim. Peki o halde x sayımızı ben nasıl yazabilirim? Hadi sekiz kalsın, o o kadar önemli değil. sekiz bölü on altıyı nasıl yazarım? Alfa üssü dört. Peki kök iki yüz kırkı nasıl, nasıl yazarım? Beta üssü dört diye yazarım. Çarpı dördü alfanın karesi diye yazayım. dördüncü dereceden kök iki yüz kırkı da beta'nın karesi diye yazayım. Çarpı alfa artı beta.
Peki şimdi bana yanda bir şey soruyor. Neyse o kadar önemli değil. Şimdi biz x ile bir ilgilenelim. Şimdi sanki dikkat edin. Alt tarafta eğer alfa artı beta'nın eşleniyle çarparsam ne gelecek? Alfanın karesi eksi b beta'nın karesi. E çok güzel, yanında da a, a, alfa kare artı beta kare var. Oradan da yine iki kare fark gelecek. O da yetmedi. Alfa üssü dört artı beta üssü dört var. Yine iki kare farkı gelecek. Sanki böyle bir şeyler orada bir ufak bir trik bizi istiyor gibi. Orada e, alfa artı beta'nın eşleniyle çarpmak için şu anda soru biraz bizi ittiriyor gibi duruyor. Hadi gelin bir çarpalım bakalım. Ne olacak? sekiz çarpı alfa eksi beta. Alt tarafta ne gelecek arkadaşlar? Şimdi bakın dikkatli olalım. Burayı e, alfa eksi beta ile çarptığımızı düşünürsek burası ne gelecek? Alfanın karesi eksi beta'nın karesi. E sonra bu burası ne gelecek? Alfa üssü dört eksi beta üssü dört. E sonra burası ne gelecek? Alfa üssü sekiz eksi beta üssü sekiz. Yani aslında burası alfa üssü sekiz eksi beta üssü sekizden başka bir şey değil. Hocam tamam da şu anda da karmaşık duruyor. Karmaşık sadece duruyor. Şimdi sayıları yerine yerleştirdiğimizde daha da basitleşecek. Arkadaşlar alfa dediğim şey ne? iki. ikinin sekizinci kuvveti kaç? iki yüz elli altı. Beta dediğim şey ne? sekizinci dereceden kök iki yüz kırk. Onun sekizinci kuvveti kaç? iki yüz kırk. Çıkar birbirinden on altı. sekiz ile sadeleştir iki. Yani aslında bu sayı, aslında x dediğim sayı alfa eksi beta bölü ikiden başka bir şey değil. Buradaki işlemi anlayabildiniz mi? Alfa üssü sekiz eksi beta üssü sekiz sayıları yerine yerleştirerek on altı buldum. Üstteki sekizle de sadeleştirdim. Alfa eksi beta bölü iki çıktı. Artık buradan sonrası çok çok kolay. Bu ne peki? Bu da arkadaşlar iki eksi sekizinci dereceden kök iki yüz kırk bölü iki demek. Şimdi bana sorduğu şey zaten burada özel bir şey sorar arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Yerleştirelim. Soruyu bitirelim. Neyi soruyor bana? bir bölü bir eksi bir eksi x'in sekizinci kuvveti değil mi? Yanlış olmasın bir bakalım. Evet doğru. Bunu soruyor. Yerine yerleştirelim. Soruyu bitecek artık zaten. bir eksi şurada da bir eksi iki eksi sekizinci dereceden kök iki yüz kırk bölü iki var. Bunun sekizinci kuvvetini sormuş. Şarjımız da bitiyor. Burası bir bölü ne gelecek buradan? bir eksi payda eşitleyelim. iki eksi de içeri dağıtalım. Eksi iki artı sekizinci dereceden kök iki yüz kırk bölü iki üzeri sekiz. Çok az kaldı. Şurası da bir bölü. Bakın dikkat edin şu ikiler gitti. Ne kaldı? sekizinci dereceden kök iki yüz kırk bölü ikinin sekizinci kuvveti. Onu da sekizinci kuvvetlerini aldığımız zaman iki yüz kırk bölü iki yüz elli altı geldi. Bunu da son adım olarak devam ettirelim. Arkadaşlar şurada payda eşitlersek ne gelecek? Burası ne gelecek? iki yüz elli altı eksi iki yüz kırk bölü iki yüz elli altı.
E, tabii bir bölüsü de var. Arkadaşlar burası on altı. Aslında bir bölü on altı bölü iki yüz elli altı. E, on altı bölü iki yüz elli altı bir bölü on altı. Ters çevirirsek on altı çıkar. Yerim kalmadığından anlattım. Şuraya yazalım. bir bölü on altı bölü iki yüz elli altı. Bunlar sadeleşti. bir bölü on, bir bölü on altı kaldı. Bunun cevabı da on altı olarak gelmiş oldu. Biraz kö-, kötü kullandım, e, bana verilen yeri ama, e, zaten vid-, eğer daha detaylı bu soruyu görmek isterseniz vid-, kanalı var, kanalda videosu var. Videoda kanalı var diyecektim. Evet, bu şekilde birbirine çok benzeyen üç tipteki, e, olimpiyat sorusunun çözümünü gerçekleştirdik. Tüm soruların mantıkları hepsi birbirine benzer. Tabii bu tarz sorular için söylüyorum. Umarım size güzel bir, e, fikir katmıştır diyelim. Bir sonraki olimpiyat videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.